Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadisin kısımlarından şaz, münker ve mualleli okuyacağız. Fakat şazın mukabili mahfuz, münkerin mukabili maruf da var. Bunları da katarsak beş tane ıstılah ediyor. Şaz, münker, muallel, mahfuz ve marufu görmüş olacağız bu derste. Şaz hadisin meşhur tanımı, şaz, sika bir ravinin kendisinden daha sika olan bir raviye veya sika ravilere muhalif olarak rivayet ettiği hadistir. İki tane siga ravi var. Bu siga diğer sigaya muhalif rivayette bulunuyor. Zıttı bir rivayette bulunuyor. İkisi de sigadır. Yani adalet ve zapt sahibidir. Normalde siga ravinin rivayeti sahih hadistir. Ama iki zıttın doğru olma ihtimali olamayacağı için mümkünse tercih sebebi varsa birini tercih ediyoruz. Hangisi daha siga ise, zaptı daha fazla, adaleti daha fazlaysa onu alıyoruz, ona mahfuz diyoruz. Tercih etmediğimize de şaz diyoruz. Buna göre şazın tanımı ne oldu? Siga bir ravinin kendisinden daha siga olan raviye muhalif olarak rivayet ettiği hadistir. Bu bir. İkinci şık, sigalıkta eşit, birden fazla ravi var. Azim bir şey söylüyor tek başına. Diğer üç kişi farklı bir şey söylüyor. Bir kişinin mi rivayetini alırız, üç kişinin mi rivayetini alırız? Sigalıkta eşit olabilirler ama sayının çokluğu daha tercih edilir bir durum. Tek kişinin rivayetine şaz diyoruz. Fazla olan sigaların rivayetine mahfuz diyoruz. Buna göre ne oldu? Siga ravinin diğer siga ravilere muhalif olarak rivayet ettiği hadis. Genel tanım bu. Fakat bizim kitabımız böyle yapmıyor. Bizim kitabımız sigalı muhalefet edilende arayacak. Kitabımıza göre muhalif ravi siga olabilir de olmayabilir de. Eğer muhalif ravi siga ise, siga ravi siga raviye muhalefet etmişse o zaman bakıyoruz dedik. İki siga arasında bir tercih sebebi var mı? Tercih sebeplerinden birisi varsa onu tercih ediyoruz.
Ona mahfuz diyoruz. Tercih edilmeyene şaz diyoruz ama makbul şaz diyoruz. Çünkü ravisi siga. Makbul ama amel edilmeyen makbul. Zayıf bir ravi, siga bir raviye muhalif rivayette bulunursa bu zayıf ravinin rivayetine şaz diyoruz. Merdut, reddedilen, kabul edilmeyen bir şaz oluyor. Kitabımız böyle yapıyor. Ne fark etti deminkinden? Deminki muhalifin de siga olması gerektiğini söyledi. Genel meşhur tanım bu. Bu muhalif ravi zayıf da olsa ona da şaz diyor. Siga ne demek? Adalet ve zapt sahibi ravi demek. Adalet ne? Adaletin şartları, yani bir ravinin adil olması için onda bulunması gereken şartlar: Müslüman olacak, akil olacak, baliğ olacak, fasık olmayacak. Bir de kişiliği zedeleyen davranışlardan da uzak olacak. İslam, akıl, buluğ, ademi fısk, kişiliğe zarar verici davranışlardan uzak kalmak. Fısk ne peki? Büyük günah işlemek, küçük günahlara devam etmek. Fasık, büyük günah işleyen veya küçük günaha devam eden. Günahların büyük küçük olması da birbirine nispetlidir, nisbidir. Ravinin adil olması demek, Müslüman olacak, akil bali olacak, fasık olmayacak. Büyük günah işlemeyecek, küçük günaha devam etmeyecek. Bir de kişiliği zedeleyen davranışlardan da uzak kalacak. Zapt da hadisi aldığı kişiden, ki hocası oluyor. Bir hadis bile alsa onun hocası, hadisi hocasından alıyor, bir başkasına naklediyor. Aldığı hadisi nakledinceye kadar korumasına da zapt diyorlar. Ezberinden nakledecekse ezberinde muhafaza etmesi lazım. Not alıp nakledecekse notunu koruması lazım. Manayla rivayet edecekse aynen harfi harfine değil de farklı lafızlarla ama söyleneni nakledecekse o zaman manayla rivayetin şartlarını bilmesi lazım. Belki de yanlış anlıyorsun, yanlış aktarıyorsun. Belki de senin hocadan aldığın o hadisteki kelimenin yerine koyduğun kelime tam o anlamı ifade etmiyor gibi onun şartlarını bilmek lazım. Bu bir. İkincisi münker. Zayıf ravinin Başka bir zayıf ravinin rivayetine muhalif olarak, onun rivayet ettiği hadise muhalif olarak rivayet ettiği hadise münker diyoruz. Daha fazla zayıf olanın rivayetine münker diyoruz. Daha az zayıf olanın rivayetine maruf diyoruz. Üçüncü ıstılahımız muallel, illetli demek. İllet ne demek? Uzman hadisçiler tarafından tespit edilebilen, hadisin sıhhatine mani olan gizli kusura illet, bu illetin bulunduğu hadise de muallel veya ma'lul hadis diyoruz. Şöyle örnek verebiliriz. Munkatı bir hadisi muttasıl olarak rivayet etmek veya aksi. Aslında hadiste bir ravi düşmüş, düşmemiş gibi rivayet etmek. Bunun tespiti çok kolay değil. Rical ilmine vakıf olman lazım bir kere. Yani bu bundan hadis rivayet edemez. Bu bununla karşılaşmadı, bu bununla görüşmedi, aynı dönemde yaşamadılar gibi. Hoca talebe ilişkisi yok gibi tespitleri yapabilmen lazım ki orada bir kopukluk olduğunu söyleyebilesin. Bu üç kavramı okuyacağız. Fakat kitabımızın zorluğu, kitabımız ıstılahlarla ilgili farklı manaları söyleyecek. Bu ıstılah bu anlamada gelir, bu anlamada gelir, bu anlamada gelir gibi işi bu zorlaştırıyor. Tabii bizim biraz zorluğumuz şuradan kaynaklanıyor. Biz bilmemiz gereken şeyleri bilmiyoruz ya. Mesela ilk defa okuduğumuzu düşünün. Siga deyip geçmem lazım. Sigayı anlatıyorum. Adalet sahibi, zapt sahibi diyorum. Bunu anlatırken adaleti anlatıyorum. Adaleti anlatırken fıskın tanımını yapıyorum. O yüzden biraz uzuyor ve zorlaşıyor gibi. Şimdi metni okuyalım. Ve min aksamil hadis. Hadisin kısımlarındandır. Bir kısmını geride görmüştük. Yine hadisin kısımlarındandır. Eşşâzü vel münkeru vel muallel. Şaz hadis, münker hadis ve muallel hadis. Bunların hepsi zayıf hadisin kısmıdır. Eşşâzü fil luga. Şaz kelimesi lügatta ferdün harace minel cema'a. Cemaatten, topluluktan hariç kalan, tek başına olan, tek kalan, ayrı ve aykırı olan anlamındadır şaz sözlükte. Ve fistilahil muhaddisin, muhaddislerin ıstılahında, hadis usulünde şaz ne anlama gelir? Hadisün öyle bir hadistir ki ruviye rivayet edilmiştir muhalifen, muhalif olarak. Neye muhalif olarak? Lima, öyle bir hadise ki ravahu, onu rivayet etmiştir. Es-sikatü, Siga ravi. Buradaki elif lam cins anlamındadır. Dolayısıyla müfret de bu cemiye dahildir. O yüzden siga diye müfret manası vereceğim. Çoğul olmak zorunda değil. Siga ravinin rivayetine muhalif olarak rivayet edilen hadise şaz hadis denilir. İki tane hadis var. İkisi de birbirine zıt. Birisini siga ravi rivayet ediyor. Diğerini zayıf ravi rivayet ediyor. Hangisini alırız? Zayıf ravinin rivayet ettiğini mi, siganın rivayet ettiğini mi? Siganın rivayet ettiğini alıp ona mahfuz diyoruz. Zayıf ravinin rivayetine de şaz diyoruz. Veya birisini siga ravi rivayet ediyor, diğerini daha siga ravi veya siga raviler rivayet ediyor. Siga ravi siga ravilere muhalefet ediyor. Bir ravi birden fazla raviye muhalefet ediyor. Tek kalan ravinin rivayetine şaz diyoruz, diğer rivayetlere mahfuz diyoruz. Bir tanım yaptı. Diyor ki siga ravinin rivayetine muhalif olarak rivayet edilen hadise şaz diyoruz. Burada hangi ravinin vasfından söz etti? Muhalefet edilen ravinin. O ravinin vasfı ne? Siga. Muhalif ravinin vasfından söz etti mi? Hayır. O zaman şazı ikiye ayıracağız. Muhalif ravi ya o da siga olur ya da zayıf olur. Şimdi onu söylüyor. Fe in lem yekün er-ravi, muhalif ravi eğer değilse, sigaten, siga değilse o zaman fehüve, onun rivayet ettiği hadis merdudun şazzun merdudun, merdut reddedilen, kabul edilmeyen bir şazdır. Eğer muhalif ravi siga değilse onun rivayetine merdut şaz denilir. Bu bir kısım. Ve inkâne, eğer muhalif ravi ise sigaten, siga ise o zaman fessebilü fihi, burada yol ve yöntem bit tercih, tercihtir. Azim siga ravi ve ise muhalefet ediyor, o da siga. Siga ravi siga raviye muhalefet ediyorsa yapılacak iş tercihe gitmektir. İkisi doğru olamayacağına göre, iki birbirine zıt doğru olamayacağına göre, e, ikisi de siga ravi ise mutlaka birinin rivayetini tercih sebeplerini dikkate alarak kabul edeceğiz. Ona mahfuz diyeceğiz, diğerine şaz diyeceğiz. Ona makbul şaz diyeceğiz. Tercih nasıl olur? Tercih sebepleri neler? Bir, bimezidi hıfzın ve dabtin. İkisi de aynı anlamdadır. Hıfzının, zaptının fazlalığıdır tercih sebebi.
İkisi de sigadır. Birisinin zaptı daha fazladır. Ev bikesretir ruvat. Ruvat ravinin çoğulu. Ravinin çokluğu tercih sebebidir. Azim de siga, üçünüz de sigasınız. Birbirine zıt rivayet var. Tercih sebebi çoğunluğun rivayetidir. Ve sairi vucuhit tercih, diğer tercih sebepleri. Ne olabilir? Bir örnek. İki tane siga ravi var. Birisi fakihtir, diğeri değildir. Fakihin rivayeti tercih sebebidir. Her hadisçi fıkıhçı değildir. Şuayb el-Arnavut Hoca yakın tarihte vefat etti. Dünya çapında bir hadisçiydi. Fıkıh bilmeyen hadisçiye itibar edilmez diyor. Hadisçi aynı zamanda fıkıh da bilmeli. Fıkıh nedir? Hadisi doğru anlamanızı sağlar. Hadisçi hadis sahih midir, zayıf mıdır? Zayıfsa nasıl zayıftır? Bunları tespit eder ama hadisi anlamayı sağlayan fıkıhçıdır. O yüzden hadisçinin fıkıhçı olması gerekir diyorlar. Peki tercihi yaptık. Ve racihu, tercih edilen, ağır basan yüsemma mahfuzan, mahfuz diye isimlendirilir. Vel mercuh, Türkçe'de tercih edilmeyen demek lazım. O da yüsemma şazen, şaz diye isimlendirilir. Mesela yukarıdakine feve merdudune şazun merdudun, buna da şazun makbulun kaydını koyuyorum köşeli parantezle. Bu kitaba göre şaz ikiye ayrılır. Merdut şaz, makbul şaz. Her ikisinde de muhalefet edilen ravi sigadır. Burada muhalif ravi zayıftır. Burada sigadır. Tercih ettiğimiz, aldığımız hadise mahfuz diyoruz. Tercih etmediğimiz hadise de şaz diyoruz. Tercihe gidemiyorsak o ayrı. Orada tevakkuf diyorlar. Yorum yok. Orada duruyorsunuz. Tevakkuf, yorum yok demek. Kalıyorsunuz. Vel münkeru, münker hadis nedir? Hüve o el hadisüllezî, öyle bir hadistir ki revahu, onu rivayet etmiştir. Ravin daifun, zayıf bir ravi. Ne olarak rivayet etmiş? Muhalifen, muhalif olarak. Neye? Lima, öyle bir hadise ki revahu, onu rivayet etmiştir. Ravin daifun ahar, başka bir zayıf ravi. Zayıf ravinin başka bir zayıf ravinin rivayetine muhalif olarak, onun rivayet ettiği hadise muhalif olarak rivayet ettiği hadise münker diyoruz. Zıttı ne? Maruf. Muhalifinki münker, muhalefet ettiği ravinin rivayeti maruf. İkisi de zayıf mı? Tabi zayıf. Çünkü o da zayıf ravi, o da zayıf ravi. Ama hangisi daha zayıf? Hangisi daha fazla zayıfsa ravi, onun rivayeti daha zayıf. Şimdi onu söylüyor.
Lakinne da'fe thani, es-saninin mevsufu ne? Erravi. Lakinne da'fer ravi thani. İkinci ravinin zayıflığı, muhalefet edilen ravi. Agallu daha azdır. Min da'fil evvel, min da'fir ravil evvel, birinci ravinin zayıflığından ki birinci ravi muhalif ravidir. Muhalif ravi daha zayıftır. Kendisine muhalefet edilen ondan daha az zayıftır. Muhalif ravinin rivayetine münker diyoruz. Muhalefet edilen ravinin rivayetine maruf diyoruz. Ve mukabilül münker, münkerin mukabili nedir? El marufu maruftur. Her iki ravi zayıftır. Dolayısıyla rivayetleri de zayıftır. Fel münkeru fel hadisül münker. Münker hadis. Vel marufu vel hadisül maruf. Maruf hadis de. Yani bunlar ravinin sıfatı değil, hadisin sıfatı arkadaşlar. O yüzden mevsuflarını söylüyorum. Fel münkeru vel marufu. Münker hadiste, maruf hadiste kilahuma tekit. Her ikisi de daifani, zayıf hadistirler. Hiçbir fark yok. Var. Lakinne da'fe fil münker. Münkerdeki zayıflık ekseru daha fazladır. Hüve zayıflık. Minhü yine zayıflıktan. Minhü'deki zayıflık hangi zayıflık? Fil maruf, maruftaki. Münkerdeki zayıflık maruftaki zayıflıktan daha çoktur. Feşşâzü vel münkeru mercuhani. Şaz da münker de tercih edilmeyen hadistirler. Bir racih var, bir de mercuh var. Racih tercih edilen, mercuh tercih edilmeyen. Vel mahfuzu vel marufu racihani. Mahfuz da maruf da tercih edilen hadistirler. Mahfuz şazın zıttı. Maruf münkerin zıttı. İkisini mukayese ettiğimiz zaman marufa tercih edilen diyoruz. Yoksa tercih edilen demek makbuldür, mamulün bihtir demek değil. İki zıt var. Biri münker, biri maruf. Biri daha fazla zayıf, biri daha az zayıf. Hangisini tercih ediyoruz? Daha az zayıfı tercih ediyoruz. Tercih ediyoruz demek ne demek? Makbuldür, amel ediyoruz demek değil. Onu söylüyor. Vel mahfuzu vel marufu. Bu iki hadiste racihani tercih edilen hadistirler. Lakin, fakat leyse fil mahfuzi da'fun. Mahfuzda zayıflık yoktur. Vel marufu daifun. Maruf hadis ise zayıf hadistir. Racihun bin nispeti ilel münker. Münkere nispette tercih ediliyor demektir. Münker de maruf da ikisi de zayıftır. Maruf tercih ediliyor. Tercih ediliyor demek makbul demek anlamında değil. Ona nispetle bunu tercih ediyoruz. Daha az zayıf olduğu için. Şimdi farklı tanımlar yapıyor.
Ve ba'duhum, bazı hadis alimleri lem ya'tebiru fi'ş-şâzi vel münkeri gaydel muhalefeti. Şaz ve münker hadiste muhalefet kaydına itibar etmemişler. Biz hem şazda hem de münkerde muhalefetten söz ettik. Şazda ne dedik? Siga veya değil. Bir ravinin siga raviye muhalefet ederek rivayet ettiği hadis dedik. Münkerde ne dedik? Zayıf ravinin zayıf raviye muhalif olarak rivayet ettiği hadis dedik. Muhalefetten söz ettik mi? Ettik. Bazıları bu muhalefet kaydına itibar etmemişler. O zaman nasıl tanımlamışlar? Şazı nasıl tanımlamışlar? Münkeri nasıl tanımlamışlar? Ve galu şöyle demişler. Eşşâzü, şaz hadis nedir? Ma öyle bir hadistir ki revahu onu rivayet etmiştir. Es-sigatü. Siga bir ravinin rivayet ettiği hadistir. Bitmedi. Siga ravi rivayet etmiştir. Ve kâne münferiden ve tek kalmıştır. Fi hâzî rivayeti o rivayette. Biz şaz kelimesinin sözlük anlamını ne olarak vermiştik? Tek başına olmak, tek kalmak demiştik. Diyor ki siga bir ravi bir rivayette bulunuyor. O rivayeti nakleden başka ravi yok. Tek başına kalmış. Bu rivayete şaz denir. Zaten kelime anlamı da o. Tek başına olmak. Şazın bu tanımı da var. Sözlük tanımına da uygun arkadaşlar. Bir bu. Şaz, siga ravinin rivayette münferit kaldığı, yani tek başına rivayet ettiği hadistir. Münker, münker de aynı. Münker, zayıf ravinin tek başına rivayet ettiği, yani rivayette münferit kaldığı hadistir. Istılahın birisi budur. Şaz, siga ravinin tek başına rivayet ettiği, o rivayeti nakleden başka ravinin bulunmadığı hadis. Münker, zayıf ravinin tek başına rivayet ettiği hadis. Bu bir tanım. Ve ba'duhum, bazı hadis alimleri de lem ya'tebiru fişşazi, şazda itibar etmemişlerdir. Neye? Kevner ravi sigaten, ravinin siga olmasına, eydan muhalefete itibar etmedikleri gibi. Yukarıda ne dedik? Muhalefete itibar etmiyorlar. Bazıları muhalefete itibar etmedikleri gibi ravinin siga olmasına da itibar etmiyorlar. Ne oldu o zaman? Ravinin tek başına rivayet ettiği hadise şaz denir. Bu raviyi siga olacak diye kayıtlıyor muyuz? Hayır. Muhalefet edecek diye kayıtlıyor muyuz? Hayır. Bir ravi tek başına rivayet etmiş. Ne demek tek başına rivayet etmiş? Ondan başka onu rivayet eden yok. Bu hadise şaz diyoruz.
Ve ba'duhum, yine bazı hadis alimleri lem ya'tebiru fil münkeri, münkerde itibar etmemişlerdir. Kevner ravi daifen eydan. Yine muhalefete itibar etmedikleri gibi ravinin zayıf olmasına da itibar etmemişler. Biz hep zayıf ravi dedik. Zayıf ravi zayıf raviye muhalefet ederse dedik. Bazıları ikisine de itibar etmiyor. Herhangi bir ravi tek başına rivayette bulunmuşsa buna münker diyorlar. Şaz gibi. Kısaca burada münkerin tanımı ravinin tek kaldığı rivayet oluyor. Bu sahih olabilir de olmayabilir de. Normalde biz münkeri ne zannediyoruz? Zayıf zannediyoruz. Ama farklı ıstılahlar var. Bir yerde gördün, bunu hangi anlamda kullanmışlar ona bakacaksın. Kimin kitabını okuyorsun? Hangi dönemde yazılmış kitabı okuyorsun? O kavram kime göre? Hangi döneme göre? Bunlar önemli. Ve kezel münkeru inde hâzel ba'di leyse mahsusan bis suveril mezkûre. Yine münkerin başka bir tanımı daha var. İnde hâzel ba'd, bu bazı hadisçilere göre leyse mahsusan bis suveril mezkûre, zikredilen şekillere, suretlere tahsis edilmemiştir. Efendim yok zayıftır, yok muhaliftir vesairedir. Tamamen farklı bir tanım daha var. Nedir o? Dolayısıyla şudur tanım. Fahadisül mad'uni bil fıskı. Fahadisür ravi el mad'uni bil fısk. El mad'unun mevsufu ne? Ravi. Mad'un tenkit edilen demek. Tan tenkit. Fıskla tenkit edilen ravinin hadisi. Fıskla itham ediliyor. Fasıktır deniyor. Böyle bir ravinin rivayeti de münkerdir. Fasığın rivayeti münkerdir. Vel gafleti, dikkatsizlik, dalgınlıkla tenkit edilen. Dikkatsiz ve dalgın ravinin rivayeti de münkerdir. Ve kesretil galat, çok hata etmekle tenkit edilen ravinin rivayeti de münkerdir. Bu da ayrı bir tanım. Fehadisül mad'uni bil fiski vel gafleti ve kesiril galat, bu hadis dahilün fil münker, münkere dahildir. Bihâzel ıstılah, bu ıstılahla, bu ıstılaha göre bunlar da münkere dahildir. Münkerin tanımını genişletti arkadaşlar. Bunlar zaten ya zaptında sıkıntı var ya adaletinde sıkıntı var. Zaten zayıf ravi, dolayısıyla zayıftır. Ve hâzihil ıstılahatu, bu ıstılahlar var ya, la müşahati fiha, ıstılahlarda tartışma yoktur. Istılahları tartışamazsınız arkadaşlar. Neyini tartışacaksınız? Yani adam diyor ki ben münkeri böyle tanımlıyorum. Sen öyle tanımlayamazsın diyemezsin ki. Sonuçta bu kavram.
Münker, bu hadis münkerdir diyor adam sana. Ya nasıl münker diyebilirsin falan. Ya kardeşim ben münkeri bu anlamda kullanıyorum. Bitti. Istılahlar tartışılmaz. Önemli olan yapacağınız iş bu ıstılahı hangi anlamda kullandı? Son ıstılahımız el muallel. Muallel hadis senet veya metninde ancak uzman alimlerin fark edebileceği ve hadisin sıhhatine mani olan gizli bir kusur bulunan hadis. Muallel illetli hadis demek. İllet gizli kusur demek. Gizli bir kusur hadisin sahih olmasına mani gizli bir kusur. Ve herkes de bunu anlayamıyor. İşin uzmanları anlıyor. Bütün hadisçiler değil. Buhari gibi, Ahmet bin Hanbel gibi, Darekutni gibi. Hadisin sıhhatine mani olan ancak uzman alimlerin tespit edebileceği gizli bir kusur. Buna illet diyoruz. Bu illetin bulunduğu hadise de muallel hadis diyoruz. El muallel, muallel hadis bi sigat ismil mef'ul, ism mef'ul sigasıyla muallel, allele yuallilu. Ma'lul de kullanıyorlar. Fıstılahatim, hadisçilerin ıstılahında muallel hadis şudur. İsnadün, bir isnat ki illa isnat olmasa gerekmiyor arkadaşlar. O yüzden tanımı ben senedinde veya metninde dedim. Bu genellikle demek istiyor. Genellikle isnatta bulunur. İsnadün, bir isnat ki fihi ilelün. Onda illetler var. Cemi kullanmış ama birden fazla illet olma şartı yok. Bir tane de olabilir. İlletün, bir illet, bir kusur var. Ve esbabun, atfı tefsir. Bir sebep var. Öyle sebep ki gadihatün manidir fi sıhhatihi, hadisin sıhhatine. Bir isnatta, bir senette hadisin sahih olmasına mani bir illet varsa, illa senette olması gerekmiyor. Metin de olabilir. Bu senet demiş, çoğunlukla senette olduğu için demek istiyor diyor. Ve ya'rifuha, ve o kusuru, gizli kusuru bilir. Ehlül mahareti vel hazaka. Ancak mahir olan, hazik olan, uzman olanlar bilirler. Fi ilmil hadis, hadis ilminde. Hadis ilminde uzman olanların ancak bilebileceği hadisin sıhhatine mani gizli bir kusur bulunan senede ve metne muallel diyoruz. Dolayısıyla bu hadise tabi.